Bana yeter. Kalbimin sana her attığı bana yeter. Duygunun bana her kattı bize yeter. Artar yalan gerisi. Bana yeter. Kalbimin sana her attığı bana yeter. Duygunun bana
Merhabalar. Merhabalar.
Efendim, seyircimiz bir alkış daha Aslan Hanım alırsa.
Merhabalar. Merhabalar. Eve gidiyordum <laughs> artık.
Hayırdır, e, bir açıklama istersen hemen bir açıklama senden.
Ee, hemen e, Kozyatağı'nda e, turnedeydik efendim.
Evet.
On buçukta sahneden indim e, anca.
Tamam, güzel, hemen oyun da söyle, hangi oyun, nerede oynuyorsun?
Anca. Kenter Tiyatrosu'nda Zorla Güzellik, Defne Halman ve Engin Hepleri yönetti. Gökçer Genç de eşlik ediyor ve ben varım. Dört kişilik harika, bu, harika bir oyun. Hepinizi bekleriz.
Peki inşallah buradan da söylemiş olalım. Alt yazı olarak da bir kere daha geçeriz.
Evet.
İsterseniz. Peki bu oyun haftanın kaç günü? Yani yetişebiliyor musun? Set, oyun, başka bir şey var mı arada?
Ee, şimdilik yok. Ee, bu ay on tane oynadım. Onu, bu oyun, yani bu ay on tane oyun vardı.
Ha, bu ay on tane oynadınız.
Genelde dört ile sekiz arasında değişiyor oyunlar.
Değişiyor. Normal konuşunca şaşırıyor musunuz kendisine? Evet, normal durum bana da enteresan geldi. Ben de ilk defa no- <laughs> İzliyor musun Zinet?
Tabii rastladığımda bakıyorum. Yok. <laughs> Yahsi Cazibe.
He? <laughs>
<laughs> Hayır hayır izliyorum tabii. Hatta bir, bir şey var.
Ne?
Dudaktan öpte göre. Dudaktan öpte göre.
Oo bayağı.
Ya. <laughs> Çok da beğeniyorum ayrıca.
Hep, hep o, yani o diziden sadece bu kalmış aklımda bak yani.
Şey tabii.
Koca diziden dudaktan öp de görek yani.
Hayır o...
Ama
Hep burayla ilgili bir çalışma var. Hep böyle.
Hayır ya. Ama çok güzel.
Ama o da öyle normal değil ya. Dudaktan öp diye göre gırk.
De görek, dudak.
Dudaktan öp diye göre gırk diye çıkan yani.
Art.
Evet. Sen biliyor musun arkadaşı?
Çok güzeldi o, o bölümünü izledim çünkü çok <laughs> güzeldi.
Tamam.
Eyvallah.
Açık konuşalım.
Vallahi.
Gerçekten Yahsi Cazibe izledin mi?
Ya zamanım yok. Dizi izlemiyorum aslında.
Evet.
Baktığımda da gerçekten bakıyorum. Hatta gerçekten Azeri zannediyordum.
Evet. Bir hayli biz bir öyle zannettik yani baştan. Özellikle Bir Bulut Olsam da seni izlemeyenler, <laughs> oradan bilmeyenler yani.
Evet.
Baya. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir Bulut Olsam'daki şiven de çok acayipmiş ya.
Evet.
Yani bu kadar yani bizim bu şive diye izlediklerimiz mi yani? <laughs> Yani biz başka şeyler de izliyoruz yani şive şive yapanları falan izliyoruz.
Hı hı.
O da bir sıkıntı mı var yani? Seninkini izleyince bayağı bir şive yani.
Belki benimki sıkıntılıdır, bilemeyiz.
Ama yok öyle değil. Bir bulut olsamdaki şive de buradaki şive de hocam değil mi yani? Çok enteresan yani.
Evet, evet.
Hı hı.
Buna mı yatkınlığın var? Bu şiveye bir yatkınlık mı da çok çalışmanın verdiği bir şey midir bu?
Galiba yatkınlık var. <laughs>
Ne? Bu Azeri şivesini kimden öğrendin? Nereden geldi bu?
Valla benim konservatuvarda hocam Zamine e, Raufoğlu ve e, Fuat Raufoğlu ve Zamine Hacıyeva Azeri'ydi. Ondan kulak dolgunluğum vardı. Bir de Melahat Abbasova çevirilerini yaptı. Benimle çalıştı sağ olsun.
Evet.
Bir şekilde oluyor o yüzden.
Oradan geldi. Hocam siz daha önce hiçbir yerde oynamış mıydınız beraber? İlk defa bu dizide mi?
Yok, beraber biz e, kanalizasyonda oynadık.
Ha, Okan Bayülgen'in filminde doğru.
Okan'la, evet, beraber.
O, oradan mı seçildi bu ekip?
Oradan tanışıyoruz. Yok hayır, e, tamamen tesadüfler eseri.
Tesadüfler arası. Peki bu sitcom'a başlarken sitcom biraz...
Tesadüf.
Gerçi senin oynadığın sitcomların çoğu tutuyor herhalde. Tutmayan sitcom'un var mı, olmayan? Yok herhalde.
Yok.
Peki sen sitcomcu musun? Hiç görmeyecek miyiz seni?
Sitcomcuyum işte, açacağım bir yer.
Ha. Ama biraz...
<laughs> Sitcom. Ya e, hoşuma gidiyor komedi oynamak. E, bir de tiyatro mantığıyla çektiğimiz için üç dört kamera, e, üç dört sayfayı prova yapıp oynuyoruz. E, güldürmek bir de hoşuma gidiyor. E, seyircinin de e, seyirci de beni herhalde öyle görmek istiyor. Benim hoşuma gidiyor. Ömür boyu sitcom oynayabilirim.
Evet, bir de böyle güzel paslaşınca karşılıklı.
O çok önemli. Yani e, partnerle uyum sitcom'da çok önemli. Çünkü bir matematiği var.
Evet.
Onu çözmek gerekiyor.
Gelen soruların içinde en önemlilerinden bir tanesi sizinle ilgili. Ee, ne zaman açılacak diyorlar e, beyefendi, hanımefendiye ne zaman açılacaksınız? Artık söyleyeceksiniz yani.
Jenerik akarken ben açılıyorum da görmüyorlar yani.
Öyle mi? Ha, evet, pardon.
<laughs> Ya bir...
Peki ne zaman öpecek diye de ee, bir şey var. Kapı çalmadığı zaman diye, evet.
Evet.
Bir izleyelim. Var mı o V T R'miz? Şu kapı çalma V T R'si.
Ben de isterim kiraz dudaklardan.
Allah'ım sana geliyorum. Kapı çalmıyor değil mi şu anda?
Yok, çalmır.
Çalıyor mu bu ya?
Çalır.
Ha, vallahi. <laughs> Hay.
Ben senin var ya.
K P D M deyince de otomatik olarak kapı çalacak diye ödüm kopuyor.
Yok korkma, çalmaz.
Birbirimize gittikçe yaklaştık ama kapı hala çalmadı.
Ha. Desen galip geldik.
Sanki
Eğlenceli işin içinde olmak bir de tutması ne güzel bir haz değil mi?
Ne güzel ya.
Ha?
Herkese nasip etsin Allah, ne diyeyim.
Çok çok.
Vallahi nasıl? İşe giderken bile keyfin yerinde çekinler.
Bayağı böyle oynayan buradaki gibi.
E, doğaçlama iş var mı işin içinde?
<laughs> Ben de yok maalesef. En zorlandığım kısmı o. Çünkü ben sınırlı bir dille konuşmak zorunda olduğum için arkadaşlar da doğacının dibine vurduğu için <laughs> bana fesatlanmak kalıyor.
Tabii. Sen doğaçlayacağın anda onun Azericesini düşünmek zorundasın değil mi?
Ve o kadar hakim olmadığımız için biraz zorlanıyoruz açıkçası. Ama yeni yeni başladık ya.
Oluyor da yapıp da gidip de falan bir şeyler söylüyor.
<laughs> Peki, anı, şu anda söyleyeceğim bir cümlenin bana Azericesini söyleyebiliyor musun?
<laughs> Oluyor.
Öyle bir durum var.
Bilmem, deneyelim bakalım oluyor mu?
Ee, Beyaz Show'a gelmekten gerçekten çok mutluyum. Özellikle böyle bir güzel seyirciyle e, sizlerle beraber olmanın tadını çıkartıyorum. Çünkü babam yıllardan beri e, özellikle tarım kredi ve kefalet kooperatiflerinden ayrıldıktan sonra bu şova mutlaka git kızım diye de söylemiş. Bakalım ne çıkacak. Evet, buyur. Alalım.
Ay.
Kurabildiğin kadarını kur ya.
<laughs> Daha orayı göstermediler bize.
Daha orayı göstermek.
Oraya gelmedik daha.
Ama biz bir şey duymak istiyoruz da böyle hadi göster diye de olmuyor.
<laughs>
Farkındayız yani. Evet.
Evet, evet.
Ama bir içinden geldiği zaman yap. Onun bir işvesi var.
Okey, yaparım, tamam.
Güzel bir işvesi hoşumuza gidiyor.
<laughs> Tamam.
Seda Eser geçen hafta en son ee, telefonda <laughs> evet. Baya izleyen var. Aferin sana kız. Bütün her şeyi biliyorsun var. Benim bilmediklerimi de biliyorsun. Tebrik ederim ya. Vallahi takipçi. Geçen hafta en son telefonda kalmıştı. Alamamıştık. Bu hafta ilk telefon Seda'yı alalım demiştik Edirne'den. Sedacığım iyi geceler diliyoruz. Seda haftaya devretti. Ee, Seda haftaya devretti arkadaşlar. Seda'yı bağlayın yeniden de alalım Seda'yı. Bir, bir doğum günü var. Doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Söyleyeyim mi isim? Tuğçe Özkan. Tuğçe'nin doğum günü kutlu olsun nice yıllara. Bugün doğan herkesin doğum günü kutlu olsun. Mustafa, reklam arasında seyircilerin arasında ben biraz dolaşıyorum ne var ne yok diye. Ee, sana yazdıkları bir şeyi yollamışlar. Onu da bizimle...
Dön. Okuruz.
Ya onu çekmen lazım. Söyle bakayım bir daha. Aynı tonlamayla aynı hareketle söyle bir daha. Söyle bakayım bir daha.
<laughs> Dönüyorum. <laughs> Tamam söyleriz.
Bu şarkı isteme tonlaması abicim, abicim senden dön şarkı. Otobüs kalkıyor abicim gidiyor. <laughs> Yemin ediyorum on iki B geçti vallahi. Bu söyle söyle niye söyleme? Söyle oku abi.
Abi bunu ben nasıl okuyayım?
Okuma yazma yok, sadece söyleme var ha. Sadece söyleme var anladığım kadarıyla, evet.
Yani insan kendine yazılan bir şey nasıl okur? Peki.
Oku sana sana yazan şey tamam.
Peki. Ee, huzur dolu billur sesine,
Bir dakika yüksek sesle söyleyelim.
huzur dolu billur sesine, neyi üflesen de nefesine, yüzündeki nur ve ötesine sonsuz kere maşallah yazmış. Furkan askerde şu anda Ankara'da.
Ee, Mustafa'nın da Mustafa ile ilgili de bir şey var. Yani e, gerçi her geldiğinde herhalde biz bu sohbeti bir kere yaparız. Ya da nereye gitsem bu konuşulur ama hayatın slow mu abi hep böyle yani?
<laughs> Aslında değil.
Yani hep mi yavaşsın yani?
Yok aslında ya.
Yani böyle sabah kalkarken de mi?
Şimdi tam tersi, ben acayip bir kere çok yaramaz bir çocuktum.
Nasıl yani?
Yani evde hani annemlerin çektiğini kimse çekmedi yani.
Evet ya.
Ne oldu da durdun sen? Ne oldu yani?
İşte zaten doktor söylemiş yirmi yaşına kadar demiş bu hiperaktivite.
Bir şey olmuş.
yirmi yaşından sonra yavaşlar demiş ama
Ama ben biliyorum onun o muzur hallerini. Özellikle çok isterim Mustafa'nın o stüdyodaki eğlencesini, müzik yaparken e, bambaşka bir Mustafa e, da var yani. Ben onu biliyorum. Onu çok seviyorum.
Biz öncelikle Zinet'in bu cümlesi bittiği için e, kendisine büyük bir alkış alıyoruz. Yani gerçekten de. Çünkü bizim bir ara içimiz gitti. Acaba bitmeyecek mi cümle diye yani.
Ne?
Çünkü dağlarla bitiriyor. Yani dağlarla devam ediyor. Mustafa'nın e, gerçekten de güzel var da e, onun e, stüdyodaki de e, sesini dü diye.
Öyle ama ya.
ay.
Mustafa, bir seni bir hızlı bir ritimli herhangi bir şekilde bir gün biz de şu anda değil bir gün görebilecek miyiz?
Mustafa için
Yok, biraz sonra söyleyeceğim.
Abi söylüyorsun da boğazdan o çok ritimli çıkıyor da vücutta hiç o ritim olmadığı için yani yine durduğun yerde o içeride oynama var, dışarıya aksetmiyor yani.
Şimdi aslında konserlere gelen e, izleyicilerimiz varsa konserlerde çok aslında hareketli oluyoruz.
Evet.
Harbiye'de
Konserlerde hızlı. Biz Mustafa'ya hızlı bir V T R çektik. Ekibimiz sağ olsun.
hızlandırdınız mı beni? Tamam.
Hızlandırdık hocam, senin kafayı aldık sadece.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Yani vücudu hızlandıramadığımız için <laughs> seni kafaya aldık, hızlı bir vücut ekledik seninkinin altına. Bir izleyelim bakalım. İlk defa Mustafa Ceceli'yi bu kadar hızlı göreceksiniz arkadaşlar. Doyun.
Ben de merak ettim.
Söyle neden bu vazgeçiş? Ne oldu ümitlerine? Bu ne keder, bu ne iç çekiş? Sen ki özgürlük kadar güzelsin, sevgi kadar özgür. O güzel başını uzat göklere, gül güneşlere gül. Kırılma, küsme sen yine bir şiir yaz. Çok değil, inan az kaldı az. Bu kadar erken susma, biraz bekle. Ağlama, ağlama, gül biraz. Kırılma, küsme sen yine bir şiir yaz. Çok değil, inan az kaldı az. Bu kadar erken susma, biraz bekle. Ağlama, Ağlama gül biraz.
Mükemmel. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Vallahi ekibe teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Seda Eser burada mı? Geldi mi Seda? Sedacığım burada mısın?
Alo.
Alo ha. Sedacığım duyuyor musun?
İyi geceler Beyaz.
Dön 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 dön. Hiç, hiç gitme gitme dön dön arkanızı dön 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 dön. Dön dön kalabalık ekip gelmişler dön dön. Sedacığım iyi geceler.
İyi geceler.
Kim kimsiniz? Alo kim kimsiniz?
on beş kişiyiz. Kuzenlerimle sizi izliyoruz Beyaz.
Harika, aileye bak maşallah on beş kişi. Onlara da buradan
on beş kişi sadece kuzenleriz.
çok çok selamlar. Hemen soruların varsa alalım Sedacığım.
Evet, Zinet Salih'den başlamak istiyorum.
Evet.
Merhaba.
Ee, merhaba. Ee, Zinet Ali Kıbrıs'ta Jennifer Lopez'in menajeriyle tanışmış. Ve Jennifer Lopez'in menajeri kendisine çalışmak istediğini söylemiş.
Evet.
Bu doğru mu? İnternette okuduğum bir haberdi.
Ee, doğru. Ee, direkt Jennifer'ın menajeri değil. Ee, Beyoncé, e, Britney ve bu tarz isimlerin organizatörlüğünü, Orta Doğu, Akdeniz organizatörlüğünü yapan e, menajerlerle tanıştık. Doğrudur. E, bizim de uluslararası projelerimiz ol- olacağında bu isimlerle çalışacağız. Doğrudur.
İlerleme var mı? Sohbet orada kaldı mı? Var mı?
Var var, çalışıyorlar. Çalışıyorlar, ekip olarak çalışıyoruz.
Evet harika. Evet başka Seda?
Ee, Behzat Bey'e bir sorum olacaktı.
Evet.
Ee, Embe Orkestrası farklı tarzda bir sanatçıyla çalışmayı düşünüyor mu?
Vallahi biliyorsun bu albümde de bizimle pek müzikal anlamda beraber olamadığımız, yani biz farklı bir müzik yapıyoruz. Müslüm Gürses farklı bir müzik tarzı sunuyor. İki farklı müziği birleştirip zaten o lezzetli e, sunmaya gayret ettik. E, parçanın ismi de Kalbim, e, albümün ismi de Kalbim oldu. İki tane farklı müziği birleştirdik. Müslüm Gürses çok iyi bir örnek.
Müslüm abi zaten Türkiye'nin bu döneminde sentez için, yani bir müzikten başka bir müziğe, bir dönemden başka bir döneme geçmek için şu anda eldeki en önemli nimetlerden yani.
Yaratılmış, evet. Evet.
Sağ
Evet.